Öncelikle tabii hoş geldiniz. Her zaman sesimizi duyuran e, Ekspres gazetesine teşekkür ediyoruz. Şimdi e, gördüğünüz gibi pamuk harmana dökülmüş. Pamuk satılmıyor. E, şu anda Diyarbakır serbest piyasasında pamuk on yedi on sekiz lira kilogramı. E, halbuki e, maliyeti yirmi beş liradan fazla. yirmi beş nokta beş lira. Ziraat Odamızın, e, Diyarbakır Yenişehir Ziraat Odamızın yapmış olduğu e, maliyet e, araştırma belirlemesi yaklaşık olarak yirmi beş nokta beş lira. Üretici birlikleri geçen yıl iki bin yirmi, iki bin yirmi iki yılında üretici birlikleri kilogram fiyatını yirmi bir lira açıklamıştı. iki bin yirmi üç yılında on sekiz buçuk lira kilogram başı açıkladı. Yaklaşık olarak e, fiyat olarak yüzde on gibi e, bir gerileme, yani bir fiyat geri gitmiş. Şimdi şu anda e, Türkiye'deki enflasyonu zaten hepinizin malumu. E, Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'de e, herkese e, he, e, işçiden tutun a, e, asgari ücrete kadar, asgari ücretten tutun işte e, memur maaşlarına kadar her şeyi artırdı. Yalnız e, çiftçinin e, desteklemesine gelince e, hiçbir artış yaşanmadı. E, e, size de, biraz önce dediğim gibi e, pamuğun maliyeti yirmi beş lira. Fakat pamuk şu anda Diyarbakır serbest piyasasında on sekiz on dokuz, en fazla kırk iki randıman yirmi liraya gidiyor. Dolayısıyla çiftçi şu anda kilogram başı yaklaşık olarak beş lira zarar ediyor. Bizim buradan e, e, sizin aracılığınızla, basın aracılığıyla Sayın Cumhurbaşkanımıza, e, bakanı, ilgili bakanımıza, Tarım Bakanımıza pamuk destekleme primi iki yıldır bu kadar girdi maliyetlerinin yükselmesinin yaklaşık olarak yüzde yüz on ve yüzde yüz otuz arasında gübre, mazot, tohum, ciğit, ilaç gibi e, elektrik, bunların e, yaklaşık olarak totalde yüzde yüz on ve yüzde yüz yirmi yüzde otuz arasında e, e, zamlanması, yükselmesi bizim doğal olarak da pamuk destekleme primi çiftçi kilogram başı bir nokta altı T L alıyor. Bizim e, sizin aracılığınızla Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talebimiz bunu beş liraya çıkarılıp çiftçinin zarar etmemesi. Yani tekrardan e, pamuk stratejik bir üründür. E, tekrardan çiftçi ekebilsin. Bakın e, pamuk e, sentetik baruttan tutun kozmetik sanayiye kadar. Kozmetik sanayiden tutun e, yağ sanayiye, yağ sanayiden tutun e, kon-, konfeksiyon sanayiye kadar bunun tamamı e, çiftçinin ekmiş olduğu pamuktan meydana geliyor ve pamuk dünyada da stratejik bir ürün, ürün olarak kabul ediliyor.
E, Türkiye'de Türkiye'nin yaklaşık olarak bizim ürettiğimiz pamuk bir milyon tona yakın. E, Türkiye'nin pamuk ihtiyacı ise e, yaklaşık olarak iki milyon tona yakın. bir milyon ton ithal ediyoruz. Yurt dışından e, işte e, Özbekistan'dan, Kırgızistan'dan, işte A B D'den e, ve yani farklı, e, Yunanistan'dan bile e, ithal ediyoruz. Pamuk ithal ediyoruz. Dolayısıyla çiftçiye yeterli derecede hükümetten e, çiftçiye yeterli derecede destek verilmesi talebinde bulunuyoruz ki çiftçimiz kendimiz ekelim, kendimiz üretelim. Şimdi yaklaşık yıllık on iki milyar dolar gibi bir para pamuğa verilip yurt dışından ithal ediliyor. Hayır, niye yurt dışından ithal ediliyor? Kendimiz ekelim. Var öyle, öyle bir imkanımız var mı? Var. Öyle bir potansiyelimiz var mı? Var. Dolayısıyla bununla ilgili e, hükümetin, Sayın Cumhurbaşkanı'nın e, çiftçiye yeterli derecede e, destek verip pamuk üreticisi zarar ederse, bakın pamuk üreticisi zaten geçen yıl zarar etti, bu yıl da zarar ederse iki bin yirmi dört yılında kimse, iddia ediyorum ve bunu lütfen bunu bir yere kaydedin. Kimse pamuk ekmeyecek. Dolayısıyla pamuk ekmediği zaman e, da, ithalat, yani ithalatın önü açılmış olacak. Dolayısıyla e, kendi ülkemiz, yani hükümetimiz dolaylı olarak yurt dışındaki çiftçiyi desteklemiş oluyor. Bunun için bizim hükümetten talebimiz, isteğimiz e, desteklemeleri artma, artırılması. Bakın e, tarım kanununda gayrimilli hasılanın, yani bütçenin yüzde biri kanunla belirlenmiş çiftçiye yüzde bir e, destek verilmesi lazım. Maalesef bu destek çiftçiye verilmiyor. Yaklaşık olarak şu anda çiftçiye verilen yüzde sıfır nokta otuz sekiz, yani bütçenin yüzde sıfır nokta otuz sekizi, yaklaşık çiftçinin yüzde altmış gibi bir, bir e, hakkı yeniliyor ve çiftçi hak kaybına uğruyor. Dolayısıyla e, e, üretim düşüyor. İşte bakın e, pamuk, e, bugün konumuz pamuk olduğu için pamuk üzerinde konuşuyoruz ama diğer ürünler, mesela örnek mısır. Mısır da e, çiftçi zarar etti. Şimdi e, e, mısır'ı biliyorsunuz, pamuk ve mısır e, yağ sanayinin ana ham maddesi. E şimdi e, çiftçimiz pamuğu ekmedi, mısırı ekmedi. Ne yapacak? Ne yapacak? Bu sefer buğdaya yönelecek ve buğday fazlası olacak Türkiye'de. Bu sefer buğday fiyatları düşecek. Ondan sonra işte ülkemiz kalkacak, yurt dışından şey yapacak, yurt dışından pamuk ithal edecek, mısır ithal edecek. Dolayısıyla bizim sizin aracılığınızla biraz önce söyledim, tekrar söylüyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, ilgili Tarım Bakanımızdan pamuk destekleme priminin acil tarafından şu anda kilogram başı bir nokta altı lira ödeniyor. Bunun beş T L'ye çıkarılması. Sebebi, sebebi de şu, girdi maliyetleri, pamuk, onun girdi maliyetleri işte mazot, gübre, tohum, ilaç, elektrik, Bunların tamamında e, fiyatlar e, yükselmiş, enflasyon yükselmiş ama çiftçinin malı pamuk, pamuk fiyatı e, pamuk ucuzlamış. Bakın yurt dışında şu anda e, e, pre, e, preseli pamuk şu anda, yani preseli dediğimiz çekilmiş. Bu şu anda kütlü, ham, ham olarak kütlüdür. Yurt dışında iki dolar, preseli pamuk yurt dışında iki dolar. Ya nedense bizim ülkemizde bir nokta altı dolar, bir nokta elli beş dolar, altı, bir nokta elli beş ile altmış dolar arasında değişiyor. Nedense dünyanın en ucuz pamuğu arkadaşlar bizim ülkemizde. Dünyanın en ucuz pamuğu bizim ülkemizde. Pamuğun maliyeti şu anda yirmi beş nokta beş lira ve çiftçi pamuğu on dokuz yirmi lira, on, on yediden tutun randıman, tabi bizde bir de randıman var. E, elle toplama var, makine var. Bunları tamamını totalde yaptığınız zaman ortalama on dokuz liraya satılıyor. Çiftçi kilo başı altı lira zarar ediyor. Verilen pamuk destekleme primi e, e, bir nokta altı lira. üç, iki yıldır. Şimdi bu kadar enflasyon yükselmiş, bu kadar girdi maliyeti yükselmiş, bir nokta altı veriliyor. Bizim talebimiz beş lira ve e, çiftçinin hakkı olan gayrimilli hasılada bütçedeki çiftçinin hakkı olan yüzde birlik hakkın tamamı çiftçiye destek olarak verilmesini talep ediyoruz. Bizim isteğimiz ve talebimiz o. Çiftçinin talebi o. Çiftçinin hakkını çiftçiye versinler. Ha, bizim hakkımızı bize versinler ki biz size üretelim. Bakın çiftçi eğer pamuktan, mısırdan, üret, üretimden vazgeçerse bir daha onu tarlaya getiremezsiniz. E, her, hep çıkıp diyor, diyoruz ki işte köylerden kentlere göçün önüne geçelim. E sen çi-, köydeki çiftçiye destek vermesen e, kusura bakma, sen çiftçiyi köyde tutamazsın. Herkes metropollerde yaşamak ister. Eğer çiftçi para kazanırsa gelmez. Gelmez, metropollere gelmez.
İki, son iki yıldan beri pamuk para etmiyor. Evvelki yıl sattığımız pamuk yirmi iki yirmi üç T L, çukur fiyat biçtiği pamuk şu an on dokuz T L diyor. Fabrikatörler kimse pamuğu şu an elimizde kalmış. Yani mecburen saklarız da yarın öbür gün ödemelerimiz var, işçiler var, gübre var, mazot var. Geçen yıl aldığımız gübre iki katına çıkmış. Aldığımız mazot iki katına çıkmış, işçiler iki katına çıkmış. Malımız da geçen yıla nazaran şu an üç T L ucuza gidiyor. Taleplerimiz devletin bir an evvel buna el atması lazım. Destekleme ilk baştan eskiden dönüm bazında altı yüz, altı yüz otuz kilo falan, şu an ortalama hepsi beş yüz kilo yapmış. İki yıldır e, aynı destek prim fiyatını alıyoruz. İkisi on iki yıldır aynı fiyattır. Yani kurtarmıyor ki. Kurtarsa biz pamuğu buraya boşaltmazdık. Şu an öyle görünüyor ki ekmeği düşünmüyoruz. Yani zararına kalkıp da çalışacağımıza bari evimizde otursak daha iyidir. Milli bir servet, milli bir stratejik bir şeydir. Vallahi e, şu an benim yanımda yüz işçiye yakın çalışıyor. Birkaç ayla biz bununla geçimimizi sağlıyoruz. Böyle olsa hepimiz aç kalacağız.
E valla fabrikalara götürüyoruz, para etmiyor. Ee, onun için emeğimizin karşılığını alamıyoruz. Onun için tarlaya boşaltıyoruz. Geçen yıl mazot yirmi yirmi beş liraydı. Bu sene kırk lira. İcaralar, mesela amele işçileri, paraları hepsi yükseldi. Masraflar hepsi yükseldi. Fiyatlar gittikçe gerileniyor. Böyle giderse seneye artık bu işi bırakacağız. Hem işi zordur hem de e, karşı emeğimizin karşılığını alamıyoruz. İşçilerin yömiyesi hepsi yükseldi. Mazot hepsi yükseldi, gübre yükseldi, bütün maliyetler yükseldi. Sadece pamuk yükselmiyor. Onun için biz harmana boşalttık. Bakalım harmanda da ne yapacağız hele. Kimse <laughs> nasıl fiyata satacağız, kimse alıp almayacağı daha belli değil. Fabrikalar birbirini şey yapmıyor, fiyatlar yükseltmiyor. Normalde sentle yani e, dolarla eskiden bağlıydı diyorlardı ama şimdi öyle değil. Diyor para etmiyor, onun için fırsat kolluyorlar.